Hapis yanlarım. Ne zaman bir uçurtma görsem mavi gökyüzünde, çocukluğum gelir aklıma. Hapis yanlarım dolar gözlerime, dirhem dirhem sular yanaklarımı. Ne zaman bir kuş görsem yıldızsız gök semada, koştuğum ovalar gelir aklıma. Özgürce kollarımı açtığım, bağırırım avazımca, yankılanır özgürlüğüm kulaklarımda. Ne zaman bir çiçek görsem, balkon duvarında, gizlice kazdığım topraklar gelir aklıma. Solucanlardan arındırıp menekşe fidelediğim, özgür olurdum sanki onlarla açtıkça. Ne zaman bir serçe görsem, telgraf teline konduklarında, küflü bulgurlar gelir aklıma. Hani benim gibi dehlize hapsolmuş, serptiğimde pencere kenarına konu verirlerdi parmaklıklı otağıma. Ne zaman kaderi yaşasam hayatımda, hep bir sızı hissederim bağrımda. Çalınmış yılların, ağlayan çocukların, özleyen kadınların, bekleyen anaların, kahrolmuş babaların, atılmış itirafların acısını yaşarım hep bir yanımda. Mustafa Yılmaz.